İyi geceler efendim. Gece Bakışı'na hoş geldiniz. TRT Haber İstanbul Ayazağa stüdyolarından sesleniyoruz sizlere. Güne dair önemli başlıkları ve gelişmeleri paylaşacağımız yayınımızda yaklaşık 2 saat sizlerle olacağız. Ben Hande Koçyiğit, özetleri aktararak başlayalım. Cumhurbaşkanı Erdoğan 12 yıl aradan sonra Mısır'ı ziyaret etti. Mevkidaşı Abdülfettah Es-Sisi ile görüştü. İki lider görüşmenin ardından ortak basın toplantısı düzenledi. Erdoğan, Türkiye-Mısır ilişkilerini hak ettiği seviyeye çıkarmakta kararlıyız dedi. Erdoğan, İsrail'in Gazze'deki katliamlarına da bir kez daha tepki gösterdi. Mısır Cumhurbaşkanı Sisi de ziyaretin yeni bir sayfanın açılması anlamına geldiğini vurguladı. Erzincan'ın İliç ilçesindeki altın madeni sahasında kayan toprağın altında kalan 9 işçi aranıyor. İşçilerden 5'inin konteynerde, 3'ünün araçta, birinin de kamyon içinde olduğu belirlendi. 1708 kişiyle arama kurtarma çalışmaları sürüyor. Başlatılan soruşturma kapsamında aralarında maden saha sorumlusunun da bulunduğu 7 kişi gözaltına alındı. Gazze'ye bakacağız. İsrail ve Gazze arasında yaşananlara. İsrail işgal altındaki Gazze şeridinde 7 Ekim'den bu yana 28.576 Filistinliyi katletti. İsrail güçleri Refah'ta da bombardımanını yoğunlaştırdı. Kentteki Filistinlilerden bazıları güvenlikleri için rotayı Deir el Belah ve Han Yunus şehirlerine çevirdi. Dünya Sağlık Örgütü, İsrail'in Refah saldırıları çok büyük bir insani felakete yol açabilir uyarısında bulundu. Gündeme dair öne çıkan başlıklar böyle. Bu başlıkların ve diğer gelişmelerin detaylarıyla Gece Bakışı başlıyor.